Arkadaşlar şimdi sizlere arabamın benim hastalığımı nasıl teşhis koyduğunu anlatacağım. Ne? Şimdi benim arabamın direksiyonun üzerinde küçük bir kamera var, tamam mı? Bu kameradan sizin gözünüzü takip ediyor. Diyor ki işte dikkatiniz dağılırsa dikkatiniz dağıldı diyor. Uyku varsa uykunuz var falan diyor. Neyse ben arabayı kullanmaya başladım. Yeni de almıştım. Dikkatiniz dağıldı demeye başladı, tamam mı? Bir kere dedi, iki kere dedi, üç kere dedi. Bir süre sonra şey demeye başlıyor. Uzun zamandır dikkatiniz dağınık demeye başlıyor. Bunu da uzun süre dedikten sonra hiç susmayan bir ses çıkmaya başlıyor. Diyor ki artık araba kullanamayacak durumdasınız. Neyse ben bunu bir hata olduğunu düşündüm. Sonra bayiye gittim. Bayideyken de adamlara sordum. Dedim ki böyle böyle bir sıkıntı var, sürekli arabanız ötüyor. Bunu düzeltin, özelliğini mi kapatıyorsanız ne yapıyorsanız yapın dedi. Adam da dedi ki hanımefendi dedi, normalde böyle olmuyor. Acaba dedi sizin gerçekten dikkatiniz dağınık olabilir mi?
Saçmalama dedin mi?
Hayır demedim. <laughs>
Tamam.
Ondan sonra ben de hiç dikkatimin eksik olduğunu düşünmüyordum. Neden? Çünkü okuldayken falan hem sıra arkadaşımla konuşabilirdim hem de öğretmeni falan dinlerdim yani. Asla bir sıkıntı yaşamazdım. Hatta bu yüzden benim evde ders çalıştığımı zanneden arkadaşlarım falan olurdu. Veya işte ne bileyim bir, bir grup burada konuşuyor, bir grup burada konuşuyor. Ben ikisini de dinlerdim. Aynı zamanda sudoku çözerdim falan. Hani aynı anda birçok işi yapabildiğimden ötürü <laughs> asla dikkatimin dağınık olduğunu düşünmüyorum. Ondan sonra ama yine de bir şüphelendim. Sonra ben psikiyatriye gittim. <laughs> Psikiyatrist bana dedi ki bunun için mi geldin? <laughs> Sırf araba dikkatin dağıldı dedi diye mi geldin dedi. Ondan sonra bana sorular sormaya başladı. Dedi ki mesela dedi bir işe başladığın zaman o işi yarım bırakıp başka bir işe geçtiğin oluyor mu? Dedim evet oluyor. Mesela televizyon kumandasını almak için koltuktan kalkıyorum. Televizyon kumandasına doğru yürürken T V ünitesinin orada kitabımı görüyorum. Kitabı diyorum kitaplık rafına koyayım. Kitaplık rafına koyarken sigara paketi görüyorum. Koltuğa oturayım içeyim diyorum. Sonra sigara... Ay. <laughs> Sonra işte içerken diyorum ki aa kumanda vardı. Sonra diyorum kalkayım kumandayı alayım. Kumandayı almışken masanın üzerinde su bardağı görüyorum. Diyorum ki su bardağını alayım bari kumandayı almaya giderken mutfağa götüreyim. Su bardağını alıyorum mutfağa götürüyorum. Aa diyorum mutfağa gelmişken de bir kendime su kaynatayım da kahve içeyim. Su kaynayana kadar da içeride oturayım diyorum. Sonra aklıma kumanda geliyor kanka. <laughs> İlk önce bunu anlattım, tamam mı? Ondan sonra adam dedi ki ha. <laughs> Hmm dedi. Sonra işte dedi ki e, erteleme huyunuz var mı? Mesela bir şeyi erteler misiniz? Dedim ki evet dedim. Arabamın dedim dikiz aynasını böyle kendime doğru çevirirken küt diye çevirince ayna elimde kaldı dedim.
Kırıldı.
Ondan sonra onu da eve götürürüm bir ara, hani aynanın camı kırılmasın diye eve götürdüm bir ara yapıştırırım diye. Uzun süre yapıştırmadım dedim.